İki tane yanımda gencecik bir çift var. İkisi de şu an 19 yaşında. Öyle mi? İkiniz de 19 musunuz? Kaç doğumlusunuz siz ya?
Hı hı. 2003.
Allah iyiliğinizi versin sizin.
İkimiz de. O Eylül, ben Kasım.
Tam... He?
O Eylül doğumlu, ben Kasım doğumluyum.
Allah sizi. 2003 doğumlular evlenmişler, kaçmışlar. Ondan sonra tam böyle şey, tam çimdiklemelik. Sen okula gitmiyor muydun yavrum?
Ben açıktan okuyorum. Hala devam ediyorum.
Nerede okuyorsun? Lisede.
Evet, açık lise.
Caner sen?
Ben lise mezunuyum. Sağlık lisesi mezunuyum.
He.
Hani okul bitmişti zaten, okumaya da niyetim yoktu.
Niye niyetin yoktu? Ne yapacaksın? Kız kaçıracaksın.
<laughs> Ya ben daha çok işçi olma yönünde keyif alıyordum gibi bir şey.
<laughs> Okumaya niyetim yoktu. Ha. Ama sağlık meslek lisesi, ben bayılıyorum o meslek liselerini bitirenlere gerçekten yani.
Ya şöyle sandığınız gibi bir yer değil. Sağlık lisesinden mezun olan asla sağlıkçı olamaz benim gözümde.
Niye?
Matematik görmüyoruz ki.
Ha?
Matematik görmüyoruz yani. Hani sağlıkçı olmak için sayısalcı olmak gerektiği için hani hiçbir şekilde bir katkısı yok
Matematikle ne alakası var?
Bir
onun.
Ama niye sağlık?
üstünü okuyamam anlamında mı demek istiyorsun?
Hı hı, aynen.
Oradan yok mu girdiğiniz bir yer?
Yüksek okul okuyamam.
Yok asla. Üniversite okumadan zaten sağlıkla bir alakan kalmıyor. Üniversite okumak için de illaki bir şey yani matematik lazım.
Hayır, sizde de bir puan farkı olmuyor mu kendi alanınızda?
Hayır hayır, hiçbir katkısı yok onun. Hiçbir
Yok, daha düşük puanla giriyorsunuz ya.
bizde öyle bir şey var mı bilmiyorum.
Öyle bir avantajınız vardır.
Var mı sen bilmiyorsun ama
Tabii ki var.
Ben bilmiyorum.
vardır. Ha?
<laughs> Ben bilmiyorumdur.
Vardır.
Sen şimdi bilmiyorsun, o zaman atma kafadan. Niye şey yapmıyorsun, niye bakmıyorsun ben burayı bitirdim bundan sonra nereye okuyayım diye. Gökçe'yi gördüm onu kaçırayım.
Öyle oldu biraz.
Öyle oldu biraz. Bence de vardır geçiş hakkı ya bir yere. Öyle onlar meslek liseleri boşuna değil.
Ya ben
Şimdi bana araştırma vardı yani, benim zamanımda vardı.
Yok, var.
Onu bitirdiğin zaman mesela bir 30-40 puan bir şey oluyordu.
Pek çok tabii.
O 30-40 puan da işte o matematiği falan karşılıyordu yani.
Pek çok kişi var. Senin mezun olduğun liseden mezun olup da daha sonra o alanda yüksek eğitim alan çok kişi
Ben bayılıyorum meslek lisesini bitirenlere.
ya doğrudur.
var.
Ben çok ya hı hı.
Evet, sadece biraz çabalamak gerekiyor. Sadece o sınavlara biraz hazırlanmak gerekiyor.
Aynen.
Benim çok gözüm yoktu orada.
Hedef koymak gerekiyor. Evet, niyet
Sen ne olmak istiyordun?
Ben mi?
etmemişsin.
Ha.
Komik gelecek ama kebapçı olmak istiyordum ben oldum olalı. <laughs> Antepliyim ben.
Sen kebapçı olmak istiyordun, sağlık meslek lisesine mi girdin çocuğum?
Evet. Evet, ben çok güzel yemek yaparım.
Yok mu gastronomi falan da yok muydu?
<laughs> Ondan keyif alıyordum.
Oraya girseydin.
Ya gidecektim işte, babamgil bırakmadı. Yatılı gitmem gerekiyordu. O zaman bırakmamışlardı.
O yüzden de
O yüzden
Sonra
sağlıkçı.
sen de dedin sağlık meslek lisesine gireyim.
ha, annem istedi diye girdim oraya ben de.
Allah sana çok şükür. İşte <laughs> çocuk bunlar. Neyse onlar evlenmişler. Allah mesut etsin inşallah.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Fakat konumuz o değil. Kaçarak evleniyorlar çünkü isteme sırasında bir problem yaşanıyor anladığım
Evet.
Evet, baba tarafından.
kadarıyla. Şimdi Caner siz istemeye gidiyorsunuz Gökçeleri. Sonra ne oluyor orada?
Evet, babasıyla biz isteme günden bir hafta önce görüştüm. Dedim ki ailem alıp geleceğim, rızam varsa, iznim varsa. Gelin oğlum, başımın üstünde yeriniz var dedi.
Ha.
Biz de çıktık, ailemi aldım. Babamla zaten benim de aram kötüydü. Zar zor ikna ettim, götürdüm.
Ha.
Gittik oraya, bekliyoruz, babası gelmedi yanımıza.
Hiçbir şekilde yanımıza gelmedi. Evleri de 1+1 evdi. 1+0'dı hatta. Ev yani bir koltuk yatağın üzerinde oturuyorduk.
Mutfakta mı bekliyormuş babası?
Yok, babası dışarıda.
Hayır, odamdaydı.
Dama çıkmış, damda oturuyor.
Hı hı.
Evin içi bizim babamın ailemin yanına gelmiyordu.
Evet.
Sonra
Baban dama çıkmış oturuyor, istemeye gelmişler, seni inmiyor yanlarına.
Aynen öyle. Hı hı.
evet, sonra halasıyla, <laughs> eşimin halasıyla yani kız kardeşiyle haber yolluyor. Ailesini de alsın defolsun gitsin diye. Tabii bunu bu şekilde söylemiyor biraz.
Daha farklı bir dille söylüyor.
Farklı bir dille söylüyor. Ben de bunu duyunca aileme laf söylemesini hazmedemedim. Birbirimize girdik biraz.
Kargaşa falan oldu orada.
Bir kargaşa oldu. Ondan sonra bayağı bir kavga çıkınca biz de kaçtık.
Yani vermediler. Babam da bana dedi Caner'i unutacaksın. Ben de unutmayacağımı söyledim.
Peki niye baban daha evvel söylememiş, istemeye geldikleri gün mü dama çıkmayı düşün?
Evet, evet. İstemeye geldikleri gün oldu olay. Çünkü ben...
Ha, bir gün öncesine kadar bekliyordu.
Evet, bekliyorduk.
Hı hı.
İstemeye geldiler, dama çıktı.
Hı hı. Bir sürü
Adı ne
Çünkü
hazırlık da yaptık.
babanın?
Efendim?
Adı ne babanın?
Mehmet.
Mehmet Bey şimdi mesela cumartesi günü isteyecekler, cuma günü gelmesinler deseydi. Bak hazırlık da yaptı. Yani siz bayağı pişirdiniz bir şeyler falan da.
Bayağı şeyler yapmıştık yani.
Baban onları pişirirken ne dedi?
Bekliyordu o da. Sonrasında yakın saatlerde böyle trip atmalara başladı. Bir kızgınlık, bir öfke falan oldu arasında. Annemle tartışmışlardı. Sonrasında yukarı dama çıktı. Caner'in ailesi geldi, eşimin ailesi. Ondan sonrasında aşağı inmedi. Biz böyle işte diyorduk yemeğe oturalım falan filan. Kayınbabam da baban gelsin kızım da oturalım öyle olmaz. Ben de bir şey diyemiyordum. Elim ayağım bağlıydı resmen.
Annenden isteselerdi seni.
Annemden isteyeceklerdi ama işte o kavga olunca da
Ha. Hayır şimdi siz böyle anlatıyorsunuz ya, tabii öyle değildir de ben gözümün önünde böyle her anlatılanı canlandırıyorum. Herhalde kitap okumaktan kalan bir alışkanlık. Şimdi böyle bir ev düşünüyorum, evin damı var. Hani Kemal Sunal filmlerinde falan olduğu gibi hani adam damda oturuyor.
Hı hı.
Onlar gelmişler aşağı in diyorlar, inmiyorlar <laughs> falan gibi yani. Yani niye bir insan kızını istemeye gelirken dama çıkar ki hiç anlamadım yani.
ya o biraz psikolojik sıkıntılı, ayrıca madde kullanan bir insandı.
Hı.
Ha, bir sıkıntı bastı.
Hı hı.
Ha.
O süre hani boştaydı, maddesini alamamıştı o. Ve bizi davet ettiğinde kafası zaten güzeldi. Ben gidip konuştuğumda.
Yani yaşadığıyla
Biz babam istemeye geldiği zaman işte annesi tartışma nedeni de o. Diyor ki annesi adamlar gelecek, istemeye gelecekler Gökçe'yi. Diyor bugün bir şey kullanma. Sonra ilk önce bunun için tartışıyorlar. Ondan sonra bu laf yüzünden bize patlıyor olay nasıl patlıyorsa.
Hı hı.
Sonradan da efendim bunlar kaçmışlar.
Öyle oldu yani.
Bandımız da var aslında, izleyelim çünkü o bantta bir tane koltuk var. Sonra kaçıyorlar. Neyse Gökçe'nin annesi, senin annenle baban ayrı mı?
Evet, ayrılar. Ben kaçtıktan sonra annem babamla ayrılıyor. O da kaçıyor zaten, gidiyor evden.
Deniz Öztürk'le beraber. Ondan sonrasında
Ha, önce sen kaçtın, sonra annen mi kaçtı babandan?
hı hı. O da ondan ayrılıyor yani. Zaten resmi nikah yoktu. Dini nikah vardı aralarında. Biz İstanbul'a geldik.
Nasıl dini nikah vardı? Sen kaç yaşında? Annenle baban evlenmemişler miydi?
Hayır canım, dini nikahları vardı. Resmi nikah yoktu. O da eskiden anneannem, babaannem taraflarından sorunları vardı.
E niye nikah kıymıyorlar?
Ya annem genç yaşta evlenmişti. Genç yaşta vermişlerdi babama. O yüzden de yaş tutmadığı için resmi nikah yapmıyorlardı.
E 20 sene geçmiş, niye yapmadılar arada?
Sonra inatlaşma olunca da resmi nikah olmuyor. Aman kalsın gibisine.
Kaç kardeşsiniz siz?
Dört kardeşiz.
Diğer kardeşleri neredeler?
Abim İstanbul'da. Görüşmüyorum. Erkek kardeşim var benden küçük. O da halamın yanında kalıyor Antep'te. Kız kardeşim de var. O da onunla birlikteler yani.
Kiminle birlikte?
Halamla. Ya erkek kardeşim.
Ha çocuğu, iki tane çocuğu halan aldı.
Hı hı.
Annen de kaçtı.
Evet. Aslında kız kardeşim annemin yanında kalıyordu. Sonrasında işte orada sıkıntılar falan olunca bu annemin sevgilisi tarafından. O yüzden de o da çıkıyor oradan.
Annen ne zaman bulmuş sevgili?
<clears throat>
Biz kaçtıktan bir hafta sonra mı 15 gün sonra o da kaçıyor.
Aynen sonra o gidiyor. Bu şekil yani.
Baban kaldı tek başına damda.
<laughs>
O çok hak etmişti aslında zaten de.
O da hak ediyordu da. Ya düzgün bir aile yoktu. O şekil söyleyeyim. Bir aile ortamı yoktu.
Anladım. Sonra
Ben o yüzden kaçtım zaten.
hayır ben şimdi bandı izlerken bu kadar bunların hepsinin bir arada olduğunu bilmiyordum da. Dur neyse o zaman bandı ya biz konuşalım.
Hı hı.
Sonra siz şimdi oradan Gaziantep'te mi yaşıyordunuz?
Evet.
Oradan İstanbul'a geldiniz.
Hı hı.
Sen İstanbul'da mısın Caner?
Ben yok, ben Antepliydim ben de.
E tamam, İstanbul'da kimin yanına geldiniz?
O da Antep.
Abimin.
Abisinin.
Benim abim burada.
Ha, abimin yanına geleyim dediniz.
Hı hı.
Tamam, kaçtıktan sonra nikahınızı da kıydınız. Siz
Hı hı, hemen zaten
Evet.
resmi nikah
kıydık.
Biz
Tabii
kıydınız ha.
resmi nikahlıyız biz de.
canım. Hem dini hem resmi.
Tamam, sonra siz İstanbul'a geldiniz.
Hı hı.
Sonra İstanbul'a geldikten sonra annen babanı bırakıp sevgilisiyle mi sizin yanınıza geldi?
Evet, olay şu şekil aslında. Biz İstanbul'a geldiğimizde Caner'in abisinin evinde kalıyorduk. Hatta evin videosu falan da çekildi, birazdan verilir.
Hı.
Ondan sonrasında işte kendi kendimize bir şeyler yapalım dedik.
Alt yazıyı değiştirin. Hı.
Bir eve çıkalım dedik. Eve çıktık. O sıra annemle tabii görüşmeler falan vardı. Yanlış anlaşılmasın diye.
E peki sen annene demedin mi? Anne sen nereye kaçıyorsun dört çocuk üzerine?
Şimdi şöyle, annem zaten mutlu bir evlilik yaşamıyordu. Ben de gitmesini istiyordum ama ben bu şekilde bir adama gitmesini istemiyordum. Normal, kendi ayaklarının üzerinde kalmasını istiyordum. Hatta biz kendi evimize davet ettik.
Sen tanıyor musun kaçtığı adamı?
Evet, evime geldiler.
Hayır hayır, öncesinde.
Hayır canım, tanımıyordum.
Ha, komşunuz falan değil öyle.
Yani görmüyordum, hayır.
Ha. Tamam, sonra siz abinin evinde otururken bir tane de koltuğunuz var, Ahmet verebilir.
Hı hı.
Ondan sonra o koltukta otururken annenle sevgilisi mi geldiler size?
Evet, İstanbul'dayken işte biz ayrı eve çıkmıştık. O,
Bir duralım, siz bu koltuğu nereden buldunuz?
Bu koltuğu bize halam, benim babamın kardeşi hediye etti.
hı hı, bizim eşyamız olmadığı için.
Biz ev tuttuk dedik. Biz ev tuttuk ama biz hiç eşyamız yoktu. Dedik ki ne tutabilirsek tutalım.
Tuttuk. O sıra halam dedi ki ev tuttuğunuz eşyanız var mı? Yok. Biz yerde yatmayı göze almıştık. O da dedi gelin bari size kendi koltuğumu verin dedi. Kendi koltuğunu bize vermişti sağ olsun.
Yani kadın sağ olsun eşyalar falan vermişti bize. O koltuk da o koltuk.
İşte tabak, çatal verdi.
Çünkü tek ellerinde kalan yazık bu koltukları olmuş yani bu koltukla yola çıkmışlar.
Aynen.
Sonra geldi annen erkek arkadaşıyla.
Evet, İstanbul'a geldiler 30 Mart'ta. Zaten Ramazan vaktiydi, sahur falan yapıyorduk. İşte ilk önce tabii biz görüşüyorduk telefonda ama annemle böyle normal konuşamıyorduk.
Tamam.
İlla Deniz'in yanındayken konuşabiliyorduk. Çünkü bize kendi numarasını vermiyordu. Tek konuşamıyorduk, izin verilmiyordu.
Deniz dediğin annenin erkek arkadaşı. Ha.
Aynen öyle. Ondan sonrasında işte
Aslında kısa geçelim. Şöyle diyorlar size. Diyorlar ki hani siz buradan hiçbir şeyiniz yok. Bir tane koltukta yaşıyorsunuz.
aynen.
Gelin Gaziantep'e geri dönelim.
Evet.
Gaziantep'te bu annenin kaçtığı kişi de bir tane rezidansı mı işletiyor? Onun sahibi mi nesi?
Evet.
Hı hı.
İşletiyor. 5 yıllık kiralamış. Orayı işletiyor.
Bir rezidansı kiralamış. Bu rezidans dediğimiz şey yani günübirlik kalınan bir evden mi bahsediyoruz?
Evet.
Hı hı.
Günübirlik.
Günlük kiralanan bir evden bahsediyoruz.
Aynen.
Evet.
Kaç katlı?
5 katlı. 5 katlı olması lazım.
5 katlı. 28 oda mı ne olacak galiba?
28 evet. 28 oda vardı.
Aha. Yani kötü işler falan geçiyor. Öyle.
Hayır böyle adı da rezidans olunca şey yani böyle rezidans ama aslında
Ya hayır,
Ya hayır, Antep'teki rezidanslar öyle
rezidans falan yani.
Gaziantep'te rezidans olarak geçiyor günübirlik evler.
değil.
Ama günübirliğin
Hı hı.
Hayır şimdi rezidans deyince böyle insanın aklına hani Buckingham Sarayı rezidans falan hani
tek bir amacı var.
İşte öyle değil.
böyle bir şey geliyor, havalı geliyor.
Büyük yapılar, büyük yapılar geliyor.
Aslında 5 katlı apartman odalarını kiralıyorlar günübirlik
Aynen.
Hı,
fuhuş yapacak kişilere.
evet.
Aynen öyle.
Yani ne için anlattığınız o sizin yani. Bu sizin iddianız, ben bilmiyorum da.
Evet.
Evet öyle zaten iddia değil yani.
Ya günübirlik günübirlik kim kalacak hayatım yani şimdi o zaman otel olunca tabii emniyete <laughs> yani emniyet dediğime bakma, emniyete kimlik bilgisi falan verilmesi
Kimlik bilgileri giriyor mecburen.
Hı hı.
lazım. Burada insanların o bilgilerini bildirmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Şöyle oluyor. Ben orada oranın başına koydu sözde beni.
Hı.
Şöyle oluyor orada. Mesela kira kontratı, yıllık kira kontratlarını bilirsiniz.
Hı. Günlük kira kontratı yapıyorsunuz.
Kira kontratı imzalıyoruz. Hayır, yıllık.
Hı.
Sözde yıllık kira kontratı. Polis geldi mi bu zaten yıllık kiracı diyor içerideki insan için.
O yüzden de polise oraya gelenlerin kimlik bilgileri verilmiyor.
Evet.
Hı hı.
Bu diyor zaten yıllık kiracı. Bu günübirlikçi değil diyor.
Heh.
Ama adam günübirlik gelmiş.
Tamam. Yani otel olursa emniyete bilgi verilmek zorunda. Bunlar kalın, bunlar kalıyor diye o kayıtlar yapılmasın diye işte hikayesi bu aslında.
Hı hı.
Ama adı da rezidans falan. Ne oluyor yani rezidans?
Aha.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.